Bütün gün aslında insanların zihninde tek bir soru var. Bu o büyük depremin kendisi miydi, öncüsü müydü?
Şimdi her ikisi de değildi. Çünkü öncü deprem diyebilecek bir dünyada teknoloji yok. Şimdi sabah olan, daha doğrusu on iki on üçte olan üç nokta dokuz aslında altı virgül iki depremi olunca öncü durumuna geldi. Dolayısıyla bu altı nokta iki öncü mü değil mi bilebilmek için bundan ileriki dönemlerde bu bölgede daha büyük bir depremin olması lazım. Hı hı. O yüzden bu bizim başlı başına bir deprem olarak nitelendirdiğimiz bir deprem.
Evet. Peki biraz hocam sizi zaten ayağa da alacağım birazdan, haritada da bakalım diye. Bu başlı başına depremin daha yüksek, daha şiddetli artçılarını bekliyor muyuz? Bu gece sabaha kadar yeni artçılar hisseder mi acaba vatandaşlarımız?
Şöyle söyleyeyim, altıdan büyük bir depremin en az altı ay süreli bir artçı deprem etkinliği devam eder ve beş nokta ikiye kadar da artçı deprem olması normaldir. O nedenle bugün olabilir, üç gün sonra olabilir, beş gün sonra olabilir ya da bir ay sonra olabilir. Dolayısıyla bunu önceden kestirmek mümkün değildir ama en büyük olacak artçı yaklaşık beş virgül iki kadar bir sınır içerisine gelebilir. Ama zaten biliyorsunuz şu an ekranda da var, dört tane dörtten büyük artçılar olmaya devam etti ve bunların muhtemelen sayıları
Hı hı. beş dokuz, dört dokuz, dört dörtlük artçılar hissettik bugün bütün gün.
var. Evet, var, evet.
Ee, peki hocam şimdi e, bu konuda bugün Şener Üşümezsoy işte bu depremin, asıl depremin kendisiydi, bu artık riski azalttı dedi. Fakat Naci Görür de dedi ki hayır, tam aksine bu büyük depreme yakınlaştırdı. Kime inanacağız? Farklı şeyler söylüyor uzmanlarımız. Siz kime daha yakınsınız?
Şöyle, ben kimseye yakın değilim. Bir kere öncelikle şunu izah edeyim.
Tabii.
Ben bir sismolog olarak bir deprem bilimciyim. E, dolayısıyla sismolojik geçmiş dönemdeki depremlerin oluş düzenleri ve bundan sonra olacak depremlerle ilgili kendi bilimsel bilgilerimiz, yapılan araştırmalar ve e, kendi tabii ki uzmanlık alanıma göre konuşurum. Şimdi Marmara bölgesinde İstanbul'u etkileyen birçok deprem var. Yaklaşık üç bin yıllık tarihe bakıldığında bazıları çok şiddetli, bazıları az şiddetli. Neden şiddetli diyorum? Çünkü bin dokuz yüzden önceki depremlerin aletsel büyüklük olarak kesin hesapları bilinmiyor. Bu depremlerin hangi odakta, hangi e, merkezde başladığını da bilmiyoruz. Bu depremlerin gerçek aletsel büyüklüğünü de bilmiyoruz. O nedenle bu depremlere bakıldığında ancak yıkımla, hasarla ilişkilendirerek kaba bir tahmin yapıyoruz. Bunların arasında altı büyüklüğüne hafif hasar yapan veya yedi büyüklüğünden daha büyük yoğun hasarlar yapan depremler var. Örnek bir tanesini söyleyeyim. beş yüz elli yedi yılında İstanbul'u etkileyen çok büyük bir deprem var.
Evet.
Bunun tespiti yediden büyük. Bunun sebebi de şu: Bir Bathonea antik kenti var Küçükçekmece'de. Burada yapılan antik kazılar Kocaeli Üniversitesi tarafından yapılıyor ve biz depremle ilgili bulguları baktığımızda beş yüz elli üç yılına ait sikkeler, gözyaşı e, vazoları ve tuğlalar var. Yani bu deprem beş yüz elli yedide Küçükçekmece'deki uygarlığı yerle bir etmiş. Böyle bir hasar tabii ki sekiz bin tonluk bir su deposu, yani bizim e, aynı şeyde olduğu gibi su sarnıcı. Buradaki yoğun hasarlar, insanların çok fazla parçalı kırıkla ölümleri, büyük sütunların kırılarak devrilmesi yediden büyük bir depremin işaretidir. O deprem beş yüz elli yedi, yediden kesin büyük bir depremdi. Hı hı. Dolayısıyla beş yüz yıl yaklaşık ortalama bir yediden büyük depremlerin tekrarlama aralığı var. Hı hı. Bir de bu söylediğimiz bunun gibi altıdan büyük ama İstanbul'u daha az etkileyen arada bizim orta büyüklük dediğimiz depremler de var. Hı hı. O yüzden bu depremin olması yedi buçuk beklenen bir depremin enerjisini azaltmaz, azaltmaz ve engellemez.
Azaltmaz. Bu, bu hızlandırır mı?
Şu, bunu konuşabilmek için de elbette bu depremin arkasından açığa çıkan gerilmeler fayın her iki ucuna aktarılır. Bir gerilme analizi yapılması lazım. Bu gerilme analizinden sonra da bir hesapla, bir sonuçla bunları konuşmak lazım. Şu an bunu söylemek bilimsel olarak doğru da değil, herhangi bir bilimsel sonuca da dayanmıyor.
Peki. Şimdi bir konuğumuz daha var, kendisine hoş geldiniz diyeceğim. Ee, Uğurhan Bey bizimle, Profesör Doktor Uğurhan Akyüz, ODTÜ İnşaat Bölümü öğretim üyesi ve jeolog. O, hocam aynı soruyu size de soracağım aslında ilk olarak. Bu İstanbul'daki büyük depremin kendisi miydi, öncüsü müydü? Onu hızlandırmak ya da tetiklemek gibi bir etkisi olur mu olmaz mı?
Kübra Hanım, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle geçmiş olsun diliyorum herkese.
Çok teşekkürler.
Ee, bu arada ben jeolog değilim, sadece inşaat mühendisiyim. Ama e, takip ettiğim kadarıyla e, bu beklenen büyük depremle bir ilgisi olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla herhangi bir şekilde bir öncüsü e, olarak yorumlamak en azından şu saat, şu dakika için biraz erken. E, bunun çalışılması, varillerin e, üstünde çalışıldıktan sonra buna karar verilmesi lazım. Ama bizim açımızdan baktığınız zaman, inşaat mühendisliği açısından baktığınız zaman bizim beklediğimiz deprem değil bu. En azından binalar açısından bu binaların tasarımı, projelendirilmesi süre, sürecinde kullandığımız bir deprem değil. Daha düşük seviyede, daha orta büyüklükte bir deprem inşaat mühendisliği açısından.
Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi pek çok sorum olacak. İstanbul'daki yapı stoğu, buna dair e, alınması gereken tedbirleri de konuşacağız hocam sizinle. Fakat muhabir arkadaşlarımızdan birine bir hızlıca döneceğim şimdi. İnci Erdoğan Göztepe Parkı'nda, Kadıköy'de, tabii İstanbullular da biraz panikle doğal olarak bu gece eğer evlerine güvenmiyorlarsa parklarda E, e, konaklamaya başladılar. Kadıköy'deki durumu bir konuşalım. İnci karşımızda şimdi.
Kübra Par, aslında biz bugün sabah saatlerinden itibaren yirmi üç Nisan kutlamaları için T V yüz ekibi olarak sahadaydık. O kutlamaların coşkusunu aktarıyorduk ki ta ki o ilk deprem olana kadar. Deprem olduktan sonra tabii hızla e, çeşitli ilçelerde yayınlar yaptık. Biz de en son Pendik'ten buraya geldik. E, Pendik'te de o panik havası hakimdi. Burada da öyle. Bakın aslında şu anda Kadıköy'e bağlı Göztepe Parkı'ndayız. Bu park her zaman kalabalık olur ancak bugün ayrı bir kalabalık var. Tabii insanlar hem uzmanların görüşleriyle dikkate alarak hem de kendileri de korktukları için aslında evlerine giremiyorlar. Kameraman arkadaşım şu anda Yiğitcan Yapıcı görüntülesin sizi. Bakın insanlar sandalyelerini almışlar, örtülerini almışlar. Bu parka gelmişler ve e, şu ana kadar konuştuklarımız, kimisi gerçekten çok korkuyor, evlerine girmeyeceklerini söylüyorlar. Kimisi de yine e, yapacak bir şeyimiz yok, geceye kadar bekleyeceğiz, sonrasında evlerimize gideceğiz diyorlar. Şimdi biz de aslında buradaki havayı, atmosferi sizlere aktarmak için mikrofonda uzatalım buradaki vatandaşlara. Merhabalar, geçmiş olsun.
Merhaba.
Depremi yaşadınız, neler hissettiniz o anda, ne yapıyordunuz?
Ee, evdeydim. Ee, bayağı sarstı. Ee, ondan sonra da herkes gibi evden çıktım ben de. Ee, sonra belirsizlik, telefon geliyor, kesiliyor. Özellikle e, şeyde e, bu telefon hatlarında falan çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Daha önceki depremlerde de aynı şey oldu. Özellikle ben Hataylıyım, Antakyalıyım.
Büyük depremi yaşamış mıydınız?
Oradaki depremde ailem yaşadı ve orada çok uzun süre kimseye ulaşamadık. Ee, ve aynı şeyi şu an bugün ki çok büyük bir deprem olmamasına rağmen, hani bir yıkım olmamasına rağmen burada da e, yaşamak üzereydik. Yani olsaydı zaten muhtemelen büyük bir kaos olacaktı. Ee, yani sıkıntılı, çok büyük bir sıkıntı. Ee, maalesef e, bu ulaşım hatları vesaire onunla ilgili de hiçbir şey yapılmıyor. Ee, öyle.
Bu çevrede mi oturuyorsunuz?
Evet.
Yakın. En azından şanslısınız, burada büyük bir yeşil alan var.
Aynen, yani böyle yeşil alan olmayan ya, insanlar ne yapıyor? Hani kal- akşam ne yapacağız mesela? Biz şu an bilmiyoruz.
Ben de onu soracaktım. Burada mısınız, eve mi?
Yani bilmiyoruz şu an eve gidebilecek miyiz? Ee, nerede kalacağız? Hani ne yap hiçbir fikrimiz yok yani.
Teşekkür ederiz. Size de soralım. Ne dediniz, duyamadım.
Yani ofislerde kalmayı düşünüyor arkadaşlarımız. Çünkü o binaların güvenli onayından geçtiğine eminler falan. Yani bu durumda kaldık. Hani kim nereye gidecek bilmiyoruz.
Yani yeni yapılan binalarda kalmayı düşünüyoruz. Kendi evlerimize güvenmiyoruz mu?
E, tabii canım, zaten güvenmiyorduk da bu bir hatırlatıcı oldu yani. Hatırlamak da insanı paniğe, çözüm aramaya şey yaptı. Çözümümüz Çalıştığımız yerlere sığınalım. Yani bu üzücü bence.
Peki deprem sonrasında iki şey soracağım aslında. Deprem sonrasında yakınlarınıza ulaşabildiniz mi?
Yani bana ulaşamadıklarını söylediler. Ben ulaşmaya çalışmadım o sıra panikten. Sonra rahatlayınca ulaşma e, denedim. Ama onlar aradığında ulaşamamış. Annem merak etmiş falan böyle mesajını gördüm sonra. Öyle yani.
Peki deprem çantanız var mı?
Var.
Hazır yanına alabildiniz mi?
Aldım, evet evet. Hemen çıktım ya, ben giriş katta oturuyordum. Yani beş saniye içinde sokaktaydım. Ama refleks olarak yapabildim. Yani yapamaya da bilirdim. O yüzden korkuyorum bu <laughs> akşam için.
Yani bilmiyorsunuz, burada mısınız, gidecek misiniz?
Yani alter- gitmek istiyorum, alternatif güvenli bir yer arıyorum yani.
Size de mikrofonu uzatalım. Siz ne yapacaksınız?
Ee,
Burada mısınız, eve mi gideceksiniz?
olur mu?
Tamam, peki. Evet, tabii insanlar şu an tedirgin olanlar da var, konuşmak isteyen de var, konuşmayan da var. Ama aslında Kübra Par şunu bilmiyor insanlar. Biz e, tabii bilemeyiz. Az önce hocamız da söyledi, bu öncü deprem mi, asıl deprem mi bilmiyoruz. E, deprem olacak mı, rahat mıyız, evimize girebilir miyiz? Bunlar akılda soru işareti e, bırakan sorular. E, bunu bilmedikleri için evlerine güvenemiyorlar. Bakın az önce bir vatandaşımız dedi ki e, iş yerime gitmek istiyorum çünkü yeni bina ama kendi evime güvenemiyorum. İşte e, ofislerinde kalmak isteyenler var. Deprem çantası konusu bir diğer konu. Vatandaşlara onu da sorduk aslında. Çoğunun yok. Biraz önce konuştuğumuz vatandaşın vardı. Tebrik etmek istedim ama çoğu vatandaşın evinde deprem çantası henüz yok ki bizim İstanbullular olarak en büyük gerçeğimiz depremken deprem çantası da oldukça önemli. Bir de şunu aktaracağım. Kübra Par, dediğim gibi Pendik'ten bu noktaya geldik, Göztepe'ye geldik. Şimdi biz Maltepe'den Pendik'e geçerken inanılmaz bir trafik vardı.
Trafik.
Deprem nedeniyle e, benzin istasyonunda durduk, vatandaşlarla konuştuk. E, bu trafiğin neden olduğunu anlamak istedik aslında. Çünkü trafik yüzde kırk iken birden yüzde yetmişin üzerine çıktı. Vatandaşlar şunu söylediler. Kameraman arkadaşım dikkat et lütfen, arkan dolu. Depremden dolayı korktuk, evimizden kendimizi attık, ne yapacağımızı bilmiyorduk, aracımıza bindik, yola git, yola düştük dediler. İşte aslında bu yüzden e, trafik yoğunluğu yüzde yetmişlerin üzerine çıktı ama uzmanlar uyarıyorlar tabii ki telefonları boş yere meşgul etmeyin, bireysel olarak araçlara binmeyin diyorlar. Çünkü olası bir yıkımda vatandaşları kurtarmak için ekipler bu anda zorluk yaşayabilirler. Evet, şu anda Göztepe Parkı'ndayız, Kadıköy'e bağlı. Burada da park oldukça kalabalık. Şöyle etrafıma bakıyorum bir yandan da. Gördüğünüz gibi vatandaşlar burada o korkuyla kendilerini dışarıya attılar. Çünkü ne yapacaklarını bilmiyorlar. Eve girmek isteyenler var, girmekten korkanlar var. Bu gece için onlar için belirsiz. Bir daha mikrofonumuzu uzatalım. Geçmiş olsun diyelim. Siz de o depremi yaşadınız.
Teşekkür ederim. Ben aslında pek evde hissetmemiştim ama yine de önlem olsun diye çıktık.
Deprem çantanız var mı?
Yok.
Peki. Evet Kübra Par, gördüğünüz gibi burası oldukça kalabalık. İstanbul'un birçok ilçesinde olduğu gibi biz yine T V yüz ekipleri olarak sahadayız. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler İnci. Şimdi insanlar bu gece evlerine girmeli mi girmemeli mi sorusunu soracağım. Önce Uğurhan Bey ile çok kısa konuşmuştuk. Tekrar ona döneyim. Uğurhan Bey, acaba bu İstanbul'daki konut stoğu da göz önünde bulundurunca acaba tedbiren vatandaşlarımız bu geceyi parklarda mı geçirmeli yoksa evlerine dönmeliler mi? Kadıköy'den bağlanmıştı mesela İnci az önce. Kadıköy'de durum nasıl? Bir de semtler bazında da belki konuşmakta fayda olur.
Şimdi şöyle, biraz önce bahsettiğim gibi bu orta büyüklükte bir deprem. İlk verilere baktığımızda gelen ivme, yani depremin yarattığı kuvvet bizim beklediğimizin yarısı, hatta dörtte biri civarlarında. Dolayısıyla böyle bir durumda aslında binalarda bir hasar beklemeyiz. En azından yönetmeliklere uygun olarak yapılmış binalarda bir hasar beklemeyiz. Bunun yanında bir de eğer e, sağlam bir zemindeyse yapınız aslında e, gelen kuvvet çok daha az olacaktır. Dolayısıyla tabii burada şunu e, da göz önünde her zaman bulundurmak lazım. Biraz önce diğer hocamın da söylediği gibi, yani bu bizim e, beklediğimiz deprem değil. Beklediğimiz deprem ne zaman olur onu bilmek mümkün değil. Yarın mı olur, işte iki gün içinde okullar tatil edildi ama bu iki günün içinde mi olur? Yoksa biliyorsunuz Van'da yaşamıştık, yirmi gün sonra olmuştu. Maraş'ta yaşamıştık, on iki saat içinde olmuştu.
Hmm.
Bir ikinci başka bir büyük deprem. Dolayısıyla bunları söylemek çok kolay değil. Ee, bu dışarıda kalma süresini ne kadarla kısıtlayacaksınız? Yani bugün yarın dışarıda kaldınız, yirminci gün eve girdiniz. Bu risk gene var. Eğer yapınızın sağlam olduğuna güveniyorsanız, düşünüyorsanız, e, herhangi bir hasar yoksa şu anda, e, sağlam bir zeminde olduğunu düşünüyorsanız e, bence girilebilir diye düşünüyorum. Yani e, geceyi dışarıda geçirmek, kaç geceden bahsediliyor bunu bilmiyorum. Biraz önce kameraman arkadaşımızın çok güzel bir sorusu vardı aslında, deprem çantası, depreme hazırlıklı olmakla ilgili.
Hı hı. Evet.
Sadece vatandaşlar değil, devletimizin de aslında depreme hazırlıklı olması gereken konular var. Ee, buradan şunu hatırlatmakta e, fayda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E-Devlet üzerinden eğer bakarsanız e, kendi bulunduğunuz semt, mahalle ve sokağa göre bir deprem anında sizin nerede toplanmanız gerektiğini söyleyen e, bilgiler var.
Hı hı.
Size yakın, en yakın e, işte iki yer, üç yer, dört yer. Bu deprem bölgelerinde sizin ihtiyacınızı karşılayacak e, erzakın da olması gerekir. Dolayısıyla e, belki vatandaşların ilk yapması gereken şey e, Yaşadıkları, oturdukları bölge aslında bu çalıştıkları yer de olabilir. Hani depremin ne zaman olacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
Her iki bölge içinde hem yaşadığınız evinizin olduğu hem de iş yerinizin olduğu bölgelerdeki lütfen deprem toplanma alanlarını kontrol edin. Size en yakını hangisi? Bir deprem anında nereye gideceksiniz?
Hı hı. Çok
Ve eğer orada depremde kullanacağınız erzaklarla ilgili bir eksiklik varsa da belediye ile temasa geçerekten bunların tamamlanmasını e, en azından talep edin.
çok doğru.